Gözüküyor mu baksana. Şeker dedik. Hepsini koyuyorum.
Hı hı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kızımla beraber ıslak kek yapıyoruz. Burada şeker ve yumurtayı çırptık. Şimdi 4 kaşık sütümüzü ekleyeceğiz. Nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Sağlığınız, sıhhatiniz umarım iyidir. Bizleri sorarsanız elhamdülillah iyiyiz. Böyle bu hafta çocuklar izinde olunca, daha doğrusu kızım izinde olunca biraz kendimize zaman ayırdık. O yüzden ben videoda çekemedim. Süzgecimizi çıkar önce. Metal olanı çıkar. Unu koy. Bazen gençlere müsaade etmek gerekiyor ki onların da elleri alışsın, onlar da öğrensin. Ben bugün ona bıraktım. İçine kabartma tozunu da koy. Çocuklar tabii ki okudular, okuduktan sonra iş hayatlarına girdiler. Pek fazla evle alakaları olmadığı için böyle ancak boş zamanlarını değerlendiriyoruz. Kakaomuzu da koyabilirsin. Onunu koyabilirsin.
Ben böyle kakaoyu, unu eleyerek genelde pastalarda kullanıyorum. Böyle kabartma tozunun içinde topaklaşmalar oluyor. Bu da kötü bir tat yapıyor galiba. O yüzden ben böyle yapıyorum. Vanilyamızı da koyalım. Şimdi çırpabilirsin. Ben makine sesi olmasın diye, mikser sesi olmasın diye kapattım kamerayı. Çırptık. Şimdi yağlamış olduğum tepsinin içine boşaltıyorum. Öbür taraftan boşalt istiyorsan. Bir güzelce boşaltalım. Biz şimdi bu şekilde boşalttık. 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Şimdi buraya böyle tekrar kabımı hazırladım. Sütümüzü hazırladık. 2 paket krem şantimiz var. Onu çırpacağız. Önce sütü koyalım. 2 bardak koyacağız. Biz bunu tekrar çırpıp gelelim. Böyle krem şantimizi çırptık. Bunu şimdi beklemesi için buzdolabına göndereceğiz. Kekimiz hala fırında. Bir taraftan da çikolata sosunu hazırlayalım. Şimdi çikolata sosumuzu hazırlayacağız. Benim elimde böyle bitter sos varmış. Ben bunun içine, benim çocuklarım bitter fazla sevmediği için birazcık da böyle çikolatadan koyacağım. Koydum mu 2,5?
Aa.
Azıcık daha koy çünkü şu çikolatadan koyacağız ya. Şu koy. Biz bunu hazırlayalım. Sonra görüşürüz. Biz pastamızı, kekimizi daha doğrusu çıkardık fırından. Üzerine de 2 su bardağı süt ıslattık. Şimdi bu şekilde krem şantimizi de dolaptan getirdim. Bunu üzerine ekliyorum. Düzeltip geliyorum. Böyle çikolata sosumu da döküyorum. Böyle bir de lahmacun yapıyoruz bugün. Misler gibi. Pişirdiklerimiz burada. Biz böyle çay faslına geçiyoruz. Pastamız efsane gözüküyor. Bizi buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.